Dünya nasıl bir yerdir? Gerçekliğin doğası nedir? Maddesel olmayan bir şey var mı? Anlamlı bir hayat nasıl yaşanır? Gibi sorularla küçükken veya hayatımızın belli süreçlerinde karşı karşıya kalıyoruz. Ancak çoğunluk bu süreçler dışında büyük bir olay yaşamadıkça hayatı boyunca bu soruları pek de kale almaz veya dikkate değer görmez. Ancak bu sorular hayatımızı anlamlı kılan, insanı insan yapan değerli şeyleri keşfetmeye çalışma sürecinin başında sorduğumuz sorulardır. Ömrümüz boyunca oradan oraya savrulan, enerjimizi boş şeylere harcamamıza sebep olan şeylerden kurtulmamıza yardımcı olurlar. Aslına bakarsak çoğumuz soru sormaktan, aklımızı kullanarak kendi yolumuzu inşa etmekten korkarız ve bize sunulan hazır fikirleri, ideolojileri kabulleniriz. Bu durum bizi içine birkaç bozukluk attığında kahve veren bir otomattan farksız yapmaz. Ancak soru soracak, kendi fikirlerini inşa edecek kadar cesur olan bireyler hem kendilerini hem de çevrelerini inşa ederler. Genellikle toplumun dayatmaları, gelenekleri, görüşleri çok ağızdan çıktığı için değer gören içi boş, popüler, temelsiz fikirlerin üzerine inşa edilir. Felsefe ise bizi mantıklı, tutarlı, aklımızın tartısından geçmiş söylemleri kabul etmeye yönlendirir. Bir fikri popüler veya köklü olduğu için değil, mantıklı olup olmadığına göre değerlendirmemiz gerektiğini söyler. Felsefe, insanın kendini tanıması noktasında ona yardımcı olur. Kendi tatminlerimizi, sevip sevmediğimiz şeyleri keşfetme yolculuğunda bize rehberlik eder. Neyin gerçekten önemli veya önemsiz olduğu, reklamların, tüketim kültürünün bizlere dayattığı yargılarının içlerinin ne kadar dolu veya boş olduğunu anlamamızı sağlar. Mitostan Logos'a geçiş. Antik çağlarda doğada olup biten her şey çoğu zaman mitolojik hikayelerle açıklanırdı. Matematik, geometri, genellikle takvim, inşa gibi pratik ihtiyaçları karşılamak için kullanılan araçlardı. Ancak herkes insanların geneliyle aynı fikirde değildi. Filozoflar doğadaki olayları ve insanı farklı bir açıdan incelemeye başladı. Mitostan Logos'a geçiş sürecinde ilkin tüm bilimler birdi. Felsefe bilimden ayrı bir dal değildi. Aksine her şeyi içine alan, doğada ve insanda yaşanan tüm olayları akılsal süreçlerle açıklamaya çalışan bir sistem yaklaşımdı. Ancak felsefe günümüzde bilim gibi sadece olanı, biteni inceleyen, anlamaya çalışan bir dal değildir. Elde ettiği bilgileri değerlendirir ve yorumlar. Felsefe meselelere bütünsel yaklaşır. Genellikle büyük sorular üzerinde durur. İnsanların genelinin pek de haz etmediği, ilgilenmediği sorular. Dünya nasıl bir yer? Gerçekliğin doğası nedir? Maddesel olmayan bir şey var mı? Anlamlı bir hayat nasıl yaşanır? Güzel nedir? Bilgi nedir gibi sorulara odaklanır. Bu büyük soruları doğru sorular sorarak parçalara ayırır ve inceler.
Felsefe kelimesi bilgiyi sevmek anlamına gelir. Filozofiya kelimesinden türetilmiştir. Her filozofun ve düşünürün felsefeyi farklı bir şekilde tanımladığı bir gerçektir. Örneğin Spinoza'ya göre felsefe genişletilmiş bir matematiktir. Anselmus inançları anlamaya çalışmaktır der felsefe için. Augustinus felsefe Tanrı'yı bilmektir der. Comte felsefe tüm bilimleri birleştiren bir bilimler bilimidir der. Sokrates neleri bilmediğini bilmek, Platon gerçekliğin hakiki doğasını kavramak, var olanların niçin olduğunu bilmek yani amaçların bilgisine ulaşmaktır der felsefe için. Her filozof çağının ve incelediği şeylerin odak noktası üzerinden bir felsefe tanımı yapmıştır. Bu açıdan baktığımızda felsefenin hareket noktasının öznel ve bireysel olduğu sonucuna varabiliriz. Bununla birlikte felsefeye bir eylem, disiplin, etkinlik, bilgi türü, birim de diyebiliriz. Felsefi etkinlik yaparken sunduğunuz argümanların, fikirlerin kesin bir sonuca varması gerekmez. Bu sebeple felsefede kanıtlama kavramını kullanmak yerine gerekçelendirme, tanıtlama, dayanak gösterme, haklı çıkarma gibi kavramlar kullanırız. Bir fikrin doğru veya yanlış olması gibi kesin yargılar yerine tutarlı, tutarsız olması felsefi sorgulamalar için daha uygun bir sonuçlandırma ve bir tanımlamadır. Felsefe insanlığın temel problemlerine odaklanan bir disiplindir. Filozoflar bilim adamları gibi eski kuramları yıkıp ilerlemez. Bunun yerine önceki filozofların önceden kurdukları sistemlerin açıkları üzerine konuşurlar. Felsefe temel sorunları mantık, metafizik, epistemoloji ve değerler olmak üzere dört ana başlık altında inceler. Genel bir tanım yapacak olursak, mantık argümanların doğruluğunu ve akıl yürütme metotlarını inceleyen bir araçtır. Metafizik, varlığın doğasını, dünyanın oluşumunu ve nesnelerin birbiriyle ilişkisini araştırır. Epistemoloji, bilgi, kanıt ve inanç üzerine odaklanırken değerler, ahlak, siyaset ve sanat gibi konuları içine alır. Sonuç olarak gerçekten felsefe yapan kişi üzerine düşündüğü fikri anlamaya ve onu içselleştirmeye çalışır. Kendi fikrini ciddi bir kritik değerlendirmeye sokar. Fikirlerini yıkıp tekrar inşa etmeye çalışır. Bu açıdan baktığımızda felsefe insanlara yaşama karşı bilinçli bir bakış açısı sunar ve varlık, bilgi ve değerleri mantıklı, tutarlı bir şekilde sorgulamamızı sağlar.